Merhaba sevgili dostlar. Mars enerjimizi temsil eden, bizi motive eden, hayatımızın zorlandığımız, enerjimizi akıttığımız doğum haritasında yeri gösteren Mars, Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. 23 Nisan 14.48'de. Yengeç Burcu'na suya atlayan bir kızıl gezegen düşünün. Yani ateşli bir Mars <laughs> bir suya dalış yapıyor. Netice itibariyle hayatımızda enerjimizi içe çektiğimiz bir zaman dilimine 11 Haziran'a kadar geçiş yapıyoruz efendim. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Neden? Çünkü aile konuları olsun, ikili ilişkiler olsun, anne çocuk ilişkileri, baba çocuk ilişkilerinin zorlanacağı, sınanacağı bir zaman dilimine geçiş yapıyoruz. Duygusal olacağız. Duygusallıkla ortaya çıkan bir fevrilik söz konusu. Yengeç burcu klasik astrolojide düşük bir seyirdir. Enerjisi düşüktür. Yani olumlu değil. Mars burada kendini doğru düzgün bir şekilde gösteremiyor. Aslında hem iyi hem kötü. Kimilerine katkı sağlayacak bu, özellikle yengeç burçlarına, o sakin, işte duygusal yengeçe bir itici bir güç verecek. Ama bu gücü nasıl kullanacak? Tabii ki bunların hepsine değineceğim. Şimdi Mars'ın yengeç seyrinde dikkat etmemiz gereken iki tane tarih var. Bunlar tabii ki benim yorumlarım. Özellikle 5 Haziran ve 8 Mayıs, bugünlere dikkat edelim. Buralarda bir takım sıkıntılar, agresyonlar, aksilikler, kazalar, belalar başımıza gelebilir. Evet, bu süreçte biz neye dikkat edeceğiz? Bu süreçte kendimizi geliştirmek adı altında bu gelen enerjiyi duygusal olarak nasıl dengeleyebiliriz? 11 Haziran'dan sonra buradaki bu enerjiyi nasıl eyleme dönüştürebiliriz? Kendi lehimize dönüştürebiliriz? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Keza Mayıs'ın sonunda 30 Mayıs'ta bir de Merkür Retrosu girecek işin içine. Bu da evlere şenlik bir durum veriyor. Netice itibariyle bizim neye dikkat etmemiz lazım?
Birincisi alevlenmememiz, fevrilenmememiz lazım. Kesici aletler, evde bile yürürken ayağımıza, yürüdüğümüz yola dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi burçlara olan etkisini bir bakalım. Bu süreç içerisinde ne yapabiliriz? Bunu dengeleyebilmek için izole olmamız lazım bir. Çok fazla insanlarla söz düellosuna, kavgalara, atışmalara gelmememiz lazım. İki. Üçüncüsü, içimizdeki bu ateşi doğru bir şekilde yaratıcılık alanına, daha iyiye ve daha iyi bir insan olmaya, daha bilgili bir insan olmaya, hayatımızı disipline etmeye organize etmeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü burada keskin sirke küpüne zarar, duygusal olarak yapılacak olan atılımlar özellikle aile adı altında. Yani aile dediğimiz bu aile diye adlandırdığınız yakın arkadaş olur, çevre olur, iş hayatınız olur. Bunlarla sınanacağımız bir süreçteyiz yani, haberiniz olsun. Şimdi burçlara gelelim. Sevgili koçlar, Mars'ın yengeç seyri sizi zorlayacaktır. Özellikle ikili ilişkilerinizde aile kurmaya hemen karar vermeyin. Burada birisiyle bir evlilik kararı vermeye niyetiniz olabilir bu dönemde. Fakat burada ikili ilişkinizde bir takım problemler türeyebilir. Ayrıca aileden gelen miras konuları ile ilgili bir takım sıkıntılarla yüzleşebilirsiniz. Aileyle, anne ve babayla ilgili, aile büyükleriyle ilgili iletişimde sıkıntılar yaşamanız olası. Dolayısıyla 11 Haziran'a kadar bu konularla ilgili gözünüz açık olsun, farkındalığınız yüksek olsun. Özellikle büyüklerle iletişim halindeyken mümkünse daha alttan almanızı tavsiye ediyorum. Evet sevgili boğalar, Mars'ın yengeç seyri 3. evinizde gerçekleşiyor. Burada yakın çevreniz ve kardeşlerinizle ilgili bir takım sıkıntılar, problemler yaşayabilirsiniz. İletişimde zorlanabilirsiniz. Hastalık haberleri alabilirsiniz. Artı işinizle ilgili iletişim problemleri, trafikte sıkıntılar, problemler yaşamanız söz konusu. Lütfen trafikte giderken kendinize dikkat edin. Kazalar, belalara bu aralar açıksınız. 11 Haziran'a kadar mümkünse komşular, Kardeşlerinizle ilgili iletişim, iş yerinizdeki üstleriniz ve iş arkadaşlarınız, müşterileriniz, ağzınıza ilk geleni söylemeden daha sakin ve daha uyumlu olmanızı tavsiye ediyorum. Evet sevgili ikizler, Mars'ın yengeç seyri 11 Haziran'a kadar finansal olarak sizi zorlayacak. Dolayısıyla lütfen gelir ve giderlerinizle ilgili bir takım sıkıntıları yaşamamak için giderlerinizi kontrol altına alın. Beklediğiniz gelirleri bu ay 11 Haziran'a kadarki olan süreçte elde edemeyebilirsiniz. Dolayısıyla giderlerinizi kontrol altına alırsanız var olan gelirleri dengelemeniz söz konusu. Aynı zamanda manevi olarak da bir agresyon, bir tartışmalı bir duruma gireceksiniz. Lütfen unutmayın, Mayıs'ın sonunda kendi burcunuzda gerçekleşecek olan retro aynı zamanda sizin yönetici gezegeniniz Merkür olduğu için oldukça etkileyecek. Yani sizi zorlu bir süreç bekliyor sevgili ikizler. Sakin kalın, finansal olarak dingin kalın. Bu süreci kolaylıkla atlatabilirsiniz. Evet sevgili yengeçler, sizin gibi sakin, öncü ve su grubu olan duygusal bir gruba bir ateş geliyor, Mars geliyor. Evet, Aries geliyor. Dolayısıyla burada bir itici bir kuvvet hissettirecek kendine. Canlanacaksınız, kendinizi iyi hissedeceksiniz. Fakat iyinin yanında kötü de var. Neden? Çünkü çevrenizde agresyonlarla, tartışmalarla yüzleşmeniz söz konusu. İşte eş olur, iş hayatı olur, çocuklar olur. Bunlarla böyle gerilimli bir şekilde bir ona bakacaksın, bir buna bakacaksın. Böyle sanki tenis maçı seyreder gibi tartışmaları ve atışmaları göreceksin. Burada sakin kalmanı tavsiye ediyorum. Duygusal olarak atlamamanı tavsiye ediyorum. Senin dışında gerçekleşen kavga ve tartışmalarda daha çok uzlaşmacı ve akılcı yönünü kullanırsan o öncü halini, tavrınla bence o sevgi enerjisiyle dengeleyebileceğine inanıyorum. 11 Haziran'a kadar lütfen bu konulara dikkat. Ayrıca iş hayatına odaklanmanı tavsiye ediyorum. Zaten Mayıs'ın sonunda bir de Merkür Retrosu da giriş yapacak. Netice itibariyle iletişime dikkat, Kofi Annancılık oyna, sakin ol ve uzlaşmada kal. Sevgi enerjini akıtman kafi. Evet, geldik sevgili aslanlara. Mars'ın Yengeç burcu sizin 12. evinizde seyredecek. Dolayısıyla 11 Haziran'a kadar mümkünse sakin kalmanızı, biraz daha sporla uğraşmanızı, izole olmanızı, kişisel gelişim, meditasyon, dua ve terapilere ağırlık vermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü buradaki asıl gerilim sizin iş hayatınızı ve günlük akışınıza da yansıyacak. Evde, işte, iş ortamında sinirli bir tansiyon yüksek bir şekilde davranabilirsiniz. Bu da size yol, su, elektrik olarak sağlığınızı etkileyebilir. Benim size tavsiyem daha sakin olun. Hafif sporlarla bu süreci atlatmanızı tavsiye ediyorum. Evet sevgili Başaklar, Mars'ın yengeç seyri arkadaş çevrenizle ilgili sorunları gözünüze sokmaya başlayacak. Eğer grup çalışmaları yapıyorsanız, kolektif bir grubun çalışması varsa burada da sıkıntıları yani var olan problemleri daha merceğin altına görerek gözünüze batacak ve sizi gerecek ve dile getiremeyeceksiniz bu enerjiyi. Netice itibariyle biraz daha sakin akışta kalmanızı tavsiye ediyorum. Keza Mayıs'ın sonunda yönetici gezegeninizin retroya girmesiyle birlikte iletişim daha da pert olacak. İzlemede kalın, sakin geçirin bu süreci. Bence not alın, yaratıcılık adı altındaki bu enerjiyi bu şekilde kullanın. Ay altı bilinçaltınızdaki bu enerjinin dolaşmasını yaratıcılıkla, yaratıcılığa akıtarak güzel bir şeyler çıkartabilirsiniz. Netice itibariyle siz hizmette kusur etmediğiniz için bütüne daha iyi bir şekilde bu yayılacaktır. Evet, geldik sevgili terazilere. Mars'ın yengeç seyri sizin kariyer alanınızda gerçekleşecek. Burada siz kendinizi biraz daha ön plana koyabilirsiniz. Toplum önünde fark edileceksiniz. Ama ve lakin bunun bir de ters, madalyonun tersi var. Kendinizi ifade etmekte bir takım sıkıntılar, gerilimler yaşayabilirsiniz. Üstlerinizle problemler yaşayabilirsiniz. Müdürleriniz olsun, patronlarınız olsun. Ailedeki anneyle ilgili problemler çıkabilir bu dönem. O yüzden mümkünse öncülüğünüzü kullanarak, diplomatlığınızı kullanarak, doğal halinize bürünerek Bu süreci sakin bir şekilde geçirmenizi tavsiye ediyorum. Evet, geldik sevgili akreplere. Mars'ın yengeç seyri 9. evinizde gerçekleşecek. Sosyal medya, yurt dışı konuları, seyahat, hukuki konularla ilgili aksaklıklar, insanların aldığı kararlar yüzünden problemleri daha çok büyütebilirsiniz ve kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Dolayısıyla benim size tavsiyem bu dönemi daha sakin, daha izlemede kalarak geçirmeniz, hemen tartışmalara girmeden kendi hakkınızı bilerek, alanınızda kalarak 11 Haziran'a kadar ki bu süreci bu şekilde geçirmenizi tavsiye ediyorum. Sevgili yaylar, Mars'ın yengeç seyri 11 Haziran'a kadar 8. evinizde seyredecek. Netice itibariyle burada banka işlemleri, krediler, vergiler, borçlar aniden çıkabilir ve sizi zorlayabilir. Enerjinizi bu konulara harcayabilirsiniz. Bu bir. İkincisi, başkalarından elde ettiğiniz gelirler alanında bir takım düşüşler yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla bu dönemi de gelirlerinizi bilerek daha kontrollü gitmekte fayda var. Ani harcamalarla yüzleşeceğiniz bir 11 Haziran'a kadarki olan bir süreç bu. Keza bu dönemde manevi olarak da cinsellik evinizde temsil ettiği için korkular, cinsellik buraları tetiklenecek. Olumsuz anlamda tetiklenecek. Kendinize dikkat etmenizi, buradaki deneyimlediklerinizi seyirde kalarak, izlemede kalarak daha iyi nasıl olur, daha iyiye nasıl dönüştürebilirsiniz? Mantık seyrinde ilerleyin. Bakın, mantık seyrinde, duygusal anlamda değil. Çünkü burada duygularda karışıklıklar yaşıyorsunuz. Evet, geldik sevgili oğlaklara. Sevgili oğlaklar, tam zıt kaspınızda yengeçte bir Mars seyri var. Dolayısıyla bu 11 Haziran'a kadar kendinizi enerjitik olarak daha bir seksi, daha bir maskülen hissedebilirsiniz. Yani oğlanın bütün o eril hissiyatı, dişil hissiyatı ortaya çıkacak hangi oğlak kadını ya da oğlak erkeğiyseniz. Ama ve lakin burada ikili ilişkilerinizde olsun, iş ortamınızdaki işbirliği yaptığınız insanlarla bir takım gerilimler, yanlış anlaşılmalara da açık bırakıyor. Mümkün mertebe kendinizi sevgiyle dile getirin, net ifade edin, sabırlı olun. Bu süreci lehinize bu şekilde dönüştürebilirsiniz. Bu bir. İkincisi, Bu tartışmalara mantık çerçevesiyle yaklaşın. Sakın geri planda durmayın. Gayet oğlağın, o burcunuzun mantığıyla, sabrıyla yaklaşarak, sevgi dilinizi kullanarak lütfen iletişime geçin diyorum. Evet sevgili kovalar, Mars'ın yengeç seyri sizin iş ortamınızda bir takım problemlerle yüzleşmenizi, günlük akışınızı aksatan, dağıtan bir enerjiyi getiriyor. Burada eğer bir hayvanınız varsa bu hayvanın bakımıyla ilgili bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Aşısıydı, işte şuydu, buydu, işle ilgili işe yetişmeydi, evle organize olamamaydı, bir takım sağlık problemleri de nüksedebilir. Bu yüzden bu dönemde tansiyon yüksek ama bu tansiyonun yüksek olması sizin enerjinizi düşürmesin. Mantık çerçevesinde o zekanızı, ince zekanızı kullanarak ilerlerseniz çok rahat bir şekilde bu süreci atlatabilirsiniz. Sevgili balıklar, Mars'ın yengeç seyri sizin aşk hayatınızı biraz atraksiyon sağlayacak. Daha enerjik hissedeceksiniz, daha çekici hissedebilirsiniz, daha olumlu bakış açısına sahip olabilirsiniz. Fakat bu görünmeyen karanlık yüzünde ise sevgiliyle tartışmalar, çocuklarla ilgili problemleri de göz önüne koyuyor, getiriyor. Mümkün mertebe iletişim halindeyken sevgi dilinizi kullanın, empat olun ve bu süreci lehinize çevirin diyorum. Evet, elimden geldiğince Mars'ın kızıl gezegenin Yengeç burcundaki seyrini anlattım. Beğendiyseniz beğenme butonuna basın. Abone olmak isterseniz abone olun. Ben astrolog Arzum Koyuncu, dönüşüm koçu. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.